Yok hocam zaten.
İstifa etme hakları var mı? Yani hiçbir şeye olanak sağlayamıyorsunuz. İstifadan sürer.
Ne diyebiliriz ya?
Ya sen çok tuzlu şey olur mu? Çok tuzlu olur mu burası?
Nedenini bilmeden de biz de konuşamayız. Önce nedenini bilmek lazım.
Evet. Neden huzursuzluk mu var?
Hastalardan mı bıktı yoksa sorun mu yaşadı? Bir şey var. Bu kadar gittiklerine oğlum şey. Anlamam, aklım ermez.
Herkes yerinde dursun, etmesin. Etmesin.
Tamam.
Biz doktorlardan memnunuz. Onlar olsa ne yap, olmasa ne yapacağız?
Üzülürüm. Bu kadar masraf yapılmış koca hastane. Doktorun olmaması bir nedeni vardır herhalde.
Terapi görüyorum. Manisa'ya gidiyorum, geliyorum. Emekli eşiyim. Her gidişimde taksi parası ver, gel. Allah razı olsun doktorlar, oranın doktorları çok çok iyi, çok memnunum. Burada işte acil bir şey yok. Allah muhafaza bir hasta falan olsa aniden tanıdığın varsa işin görülüyor. Tanıdığın yoksa tamam bitti.
Hadi yürü, çay içmeye.
Hastanede bir odacının bile faydası oluyor. Torpil. Hep torpil. Nereye gidersen git torpil.
Burada gerçekten o şekilde.
Evet.
Mesela burada da ortopedi doktorunda da çok zor sıra alabiliyorsun. Burası maden ocağı bir yer. Yani insanlar beyin cerrahı yok aynen. Ondan sonra ortopediye ben kazalansam şey olsam adam zor zoruna çıkabiliyorum. Yani bunda çok sıkıntı var ortopedide de.
Şehir hastanesine gidip geliyorum devamlı. Oraya gidip gelmesi de çok sıkıntı oluyor.
Ya bak adam bu haliyle vatandaş bu haliyle gidip gelmek mecburiyetinde kalıyor.
Haliyle ben zaten engel rapor, sadece bir rapor için uğraştım burada. Şeye sevk ettiler, Celal Bayar'a, romatoloji bölümüne. Oraya gittim, oradan geldim. Buraya şimdi tekrar ne diyorlar ona, test yaptırmaya gittim tekrar şeye. Hepatit B testi yaptırmaya gittim. Şehir hastanesine. Ha, şimdi sonuçları almaya geldim. Hala bekliyorum şu an.
Merhaba. Öncelikle ismim Hüseyin Sapan, Manisa Soma'da ikamet ediyorum. Geldiğim hiçbir poliklinikte bugüne kadar tam teşekküllü tedavi ve sonuçlarımı alamadım. Mesela şu an sol ayağımdan uyuşma var geldim ama nöroloji polikliniğini ve polikliniğinde EMG testi olmadığı için yarın Mustafa Kirozoğlu Hastanesi'ne Aksaray'a gitmek mecburiyetinde kalıyorum.